Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne? Bu benim videoya giriş tarzım değil. Çok yorgunum ama gerçekten yorgunum ama bu videoyu da çekmek istiyorum. Ama gerçekten yorgunum yani. Niye kanal boş kalsın istemiyorum. Çünkü algoritma ağzına tükürüyor kanalın. Yani izlemeler inanılmaz düşüyor. Sinir oluyorum ben de buna. O yüzden kanala düzgün içerik atacağım. Yani yapacağım yani bunu. Ama çok yorgun hissediyorum kendimi. Ama yine çekeceğim yani videoyu. Video çekince böyle bir enerji geliyor bana. Neyse. Ha bugün bu hafta iki denemeye girdim. Şimdi şu deneme hakkında bir konuşmak istiyorum. Kanalın videolarına bakarsanız kendim oturdum açtım baktım. 135 gün önce bunun bir videosu var ve ben bu denemeye 135 gün önce girmişim. Şimdi bu denemeyi gördüğümde oturdum deneme salonundayken. Oturdum denemeyi önümüze koydular. Ben bu denemeyi dedim, aa ben bunu tanıyorum dedim. Sonra fark ettim ben bu denemeye 5 ay önce girmişim. Ama şöyle bir şey düşündüm aklıma. Şimdi ben bu denemeye girmezsem eğer, bak girmezsem eğer abi yani <laughs> 2 hafta TYT'ye girememiş olacağım. Yani arada bir haftam gitmiş olacak. Yani Palme'yi saymıyorum. Ona girdim bile saymıyorum. Yani zaten girsem, buna girmesem bak bir hafta buradan gitti. Bir hafta da oradan gidecek. Oldu sana kaç? 2 hafta. Tak bak matematik. 2 hafta girememiş olacağım TYT denemesine. Bu da bence çok mantıklı bir fikir olmaz. Yani buna önceden girmiş olsam bile 5 ay geçmiş. Yani artık hatırlamıyorum bile ne zaman girdiğimi. Kanaldan baktım. Videosunu yapmıştım. Yani gireyim dedim. Girdim ve bence gerçekten de hani en sonkine oranla gelişmişim yani. Tabii ki de gelişme var. Ama yani şöyle bir şey var. Hatırladım 5-6 tane soru vardı. Ama yani mesela şimdi girdiğim kurumdaki insanlar mesela ağlıyor böyle. Deneme zordu çünkü. Ha diyor ki bu adam bizden çok yüksek yaptı. Bu normal değil. Bu önceden denemeye girmiştir kesin diyor. Ha şimdi şöyle bir şey var. Ben bu denemeye zaten <laughs> 4,5 ay önce girdiğimde de 100 net yaptım yani. Yine geçmişim hani. O bir ilk girdiğim netlerle de geçmişim o insanları ama hani insanlara laf anlatamıyorsun. Onlar inanmak istedikleri şeye inanıyorlar. Bunda da 111-25 geldi gerçi ama yazan da 108-75 mi neydi? Matematikte iki tane soru yanlış gözüküyor. Benim her şey full matematikte. Yani görünen bu. Herhalde ya kodlamada bir hata var ya da başka bir şeyde hata var. Anlayamadım ama hani en son çözüşümden bu yana her şeyi doğru yaptım yani. Ona eminim. Her şey doğru çünkü. Bir daha kontrol edebilirim hatta. Kontrol ederim yani. Niye olduğunu anlayamadım. Ama doğru yani. Her şey şu an doğru. Matematikte niye 38'e 2 geldi anlayamadım. Bir iki yanlış beklemiyordum yani. Matematik full diye bekliyordum da anlayamadım. Neyse. Onun dışında kendimi geliştiğimi gördüm yani. Mesela geçen bu yanlıştı. Mesela örnek vereyim. Geçen girdim. Şu dikkatsizlikten yanlıştı. Şu mesela çok zor çözmüştüm. Bunu mutlak değer eşitsizlikten öğrendim. Yani mutlak değer eşitsizliklerden çözdüm. Şunu çözememiştim mesela EBOB EKOK sorusu. Bunu geçen sefer de öğrendim. Bu sefer çözdüm. Ya bu iyi bir şey aslında. Yani arkadaşlar şimdi 5 ay diyorsun. Sonuçta ben hani dün yediğim yemeği hatırlamıyorum yani bazen. Ciddiyim yani bu. Hani ben de kendime şaşırdım yani. Ben hatırlıyorum böyle çözümleri falan. Hani çözümleri derken anladınız ne demek istedim. Hani kafamda oturmuş bir şeyler.
Öyle yani çözdüm. Valla ağlayacak varsa buna, yani ağlayacaklarsa abi ismimi listeden silsinler. Tamam, bu seferlik hani kendini <laughs> rahatlatsınlar ama hani bir dahakine böyle olmaz yani. Onu da umarım biliyorlardır yani. Ben hayır bir şey diyemiyorum. İnsanlar da bir yerde haklı ama ben de yani benim açımdan bakın ha, ben ne yapayım yani. Ben de girmek zorundaydım bu döneme. Yoksa 2 hafta aralıksız deneme giremeyecektim yani. Tamam yani. Hatırladım Türkçeden yine yanlışım geldi. <laughs> 36'ya 4 gelmiş. Öncekine baktım 35'e 5 gelmiş yani. Bir yanlış azaltmışım sadece ve yanlış yaptım neredeyse hep aynı sorular Türkçe'de. Metin soruları yani. Hep aynı soruları yanlış yapmışım Türkçe'de. O anlamda biraz patladık yani. Ama yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok. Gerçekten de diyecek söz yok. Böyle bir anıydı bu da. Ya siz siz olun arkadaşlar. Hani geçtiğini girin denemeden bu yana 3 falan ay geçtiyse girin abi, bir daha girin. Çünkü sonuçta abi TYT yani kalitesiz bir denemeye girmektense girdiğim bir denemeye bir daha girerim ki kaldı ki 5 ay geçmiş yani. Ben boş kalmayayım diye girmiştim. Asıl konumuza gelelim. Şuna gelelim. Rasyonel Yayınları AYT denemesine. Şimdi arkadaşlar ben bu denemede kaç yaptım? 66-25 yaptım ama hani bir tanesi gerçekten dikkatsizlik. Onun dışında her şey bilgisizliktendir. Ona eyvallah. Bir tane kimyada gerçekten dikkatsizlik. Zaten soru göstereceğim. Elektroliz sorusu. Buna tik attım sonra zaten. Nerede ya şu soru? Heh. Abi yok burada değil. Elektroliz sorusu var şurada bir tane. Heh. Elektroliz sorusunda kanka bronür yerine hani brom almışım direkt. 80 gram almışım yani, anladın mı? 0,25 geliyor bak zaten, hatta şurada tepkime denkleminde yazmışım. Geri zekalı gibi yani 100, 160 yazacağım. 160 demişim. <laughs> Aynı 160 işte bak, geri zekalıyım. Hala aynı hata diye devam ediyor. Hani 2 ile çarpmayı unutmuşum bir nevi. Yapacak bir şey yok abi. Kader, kader, kısmet ama yani bu soruyu biliyordum yani. Bilgisizlikten gitmedi. Ondan sonra onun dışında kimyada bir de esterlerde hatam var. Onun dışında bir hatam yok. Ya şunu da zaten bir C yaptım. Sonra dedim ki A daha güzel gözüküyor dedim. Yanlışmış. Allah kahretsin ya. Esterlerden nefret ediyorum gerçekten de. Bence biraz ya fena değildi bence kimya. Şu mesela abi 4 öncül falan bayağı abartmışlar ama yani gerçekten 4 öncül bence bilmiyorum fazlalık yani. 4 öncül ne demek abi yani. Bilmiyorum, 4 öncül çok mantıklı değil. Ben doğru yaptım ama hani pek anlamlı bulamadım. Şu soru bence tuzak bir soruydu. Hep soruyorlar aynı şeyi. Abi şunu öğrenin yani 24 atom numarasında 4s1 3d5 ve 4s1 3d10 olmak üzere küresel simetri kuralına uyuyorlar yani. Bu birazcık tuzak bir soruydu ama yapana helal olsun diyeyim, ne diyeyim. Fizikte iki yanlışım var abi. Şu soru yanlış. Ben yani dalgalarda neydi? Young deneyini falan biliyorum ama abi bu şey şu taş koyma, parça koyma hani şey, şunu da biliyorum. Oraya bir hani yarı saydam bir şey koysan yukarı kayar işte. Geç kalan tarafa doğru kayar. Merkezi saçak ama işte bir şey koyunca dedim ki abi değişmez yeri dedim, yanlışmış. Yapacak bir şey yok. Hani buradan da bir bilgi öğrenmiş olduk. Ha, işin komik tarafı şu. Hani bu konuyu hiç bilmesem yanlış olsa da eyvallah diyeceğim ama hani konuyu o kadar çok biliyorum. Sadece bir tane soru tarzının bir küçük parçasını bilmediğim için soru geliyor. AYT böyle bir şey işte yani gerçekten de. AYT acımıyor. Hatta dur biyolojiden de bir yanlışımı göstereyim. Abi şu soru mesela 1 ve 3 ben 2'yi bakın.
2 kan <laughs> şimdi şöyle ben her şeyi yazmışım bak, atar damar işte kılcal damar toplar damar üstüne silmişim de. Yani atar damar falan da yazmışım. Hani her şeyi biliyorum. 1 ve 3. öncül zaten doğru. Y'ye de baktım abi. Bak ben aşağı şöyle Starling hipotezi çizdim. Kan ozmotik basıncı ve protein ozmotik basıncı. Protein ozmotik basıncı düz duruyor. Şimdi ben de dedim ki kanın ozmotik basıncı sabittir diyor Y damarı boyunca. Y damarı ne? Kılcal damar. Bu Starling hipotezi ne? Kılcal damarların hipotezi değil mi? Şimdi ben de şöyle düşündüm. Şimdi protein ozmotik basıncı demek istememiştir yani. Kan ozmotik basıncı demiştir. Yani kan ozmotik basıncı şu inen kısımdır işte. Şurada işte süzülme olur. Şurada geri emilim olur falan pişman. Anladınız ne demek istedim zaten. Yani onu Starling hipotezi yazarsanız çıkar. Ben de böyle düşündüm. Ondan bahsetmiyordur diye düşündüm. Onu işaretledim. Yanlıştır dedim. Yanlışmış. Hani isim karıştırmayı mı soruyor acaba diye. Yanlışmış. Ben hala anlayamadım sorunun mantığını. Yani protein ozmotik basıncı ile kan ozmotik basıncı bir nevi birbirine eşit mi alacağız biz bu soruda? Hani birazcık geri zekalıca bir soru olmuş bence. Bu ikinci öncül geri zekalıca olmuş ki cevap zaten 1, 2, 3. Yani böyle bir sorudan mesela patlayabiliyorsun. Şurada da mesela agarla mikarı karıştırmıyorum. Abi o kadar basit hatalar oluyor ki ama işte AYT'de böyle acımıyor. Ama ben bu soruda hala bence bu sorunun biraz geri zekalıcı olduğunu düşünen taraftayım. Şu tamamen ben eşekliğim ama şu sorunun bence geri zekalıcı olduğunu düşünen taraftayım. Ne derseniz deyin yani. Abi şu soruda da mesela anasının amı yani bütün bilgileri vermişsin. Kardeşim olmadı LH'ın ne olduğunu yaz. FSH'ın ne olduğunu yaz. Kardeşim zaten olay bunu bilmemek yani. Şurayı vermeyeceksin abi. Şu tabloyu vermeyeceksin. Şunlar hele şunları ikisini hiç vermeyeceksin. Biz boşuna mı öğreniyoruz abi? Yani bunu ver herkese ver kardeşim. Vur oyna, davulcu oynasın, zurnacı yani böyle bir şey var mı? Saçmalık yani. Bu ben mesela bu sorunun bu mantığını sevmedim. Ve vermiş her şeyi abi yani yukarıda niye veriyorsun sen de? Her şeyi göstermek zorunda değilsin yani millete. Değil mi? Her zaman böyle acımalı olmuyorlar çünkü o yüzden diyorum. Onun dışında güzel bir denemeydi. Fena değildi. Yine matematik kısmı bence en iyisiydi. Yani fen bence ortalamanın kaliteli değil miydi? Bence ortalamaydı ya. Güzel fena olmayan sorular vardı ama yani matematik daha kaliteliydi ya. Ben matematiği daha çok beğendim. Onu söyleyeyim. Matematiklere bir tane şu sorum türevde bir boşum var. Şu boş demeyeyim de yanlış. Ben 6 yaptım. Bunu çok basit bir yerden çıkmış bu soru. Geri zekalı gibi buna uğraşmışım. Limit türev onun dışına full. Bence çok basit bir hataydı ama işte yani yapacak bir şey yok. Denemede oluyor bazen böyle. Matematik 35'e 5 geldi bu arada. Buradaki de olay sorunun mantığı yani gimmick şu. Abi y'yi burada fonksiyon olarak falan almayacaksın, işte değişken olarak almayacaksın. Y dümdüz bir aslında doğal sayı yani aslında ya da tam sayı işte reel sayı işte neyse. Yani burada y kafanızı karıştırıyordu büyük ihtimalle. Eğer bu soruyu yapamayan varsa büyük ihtimalle y kafasını karıştırdı ama y'yi orada direkt k gibi bir şey alacaktın ki ben de zaten aşağı k gibi bir şey yazmıştım. Ama tabii işlem yer kalmıyor yani işleme. Şu soru çok saçma bir soru olduğu için işlem yapmaya başladım. Yemedi, ondan sonra patladık yani. O biraz kötü oldu ama onun için yaptım. Abi ben şu tarz permütasyon kombinasyon olasılık sorularını gerçekten yapamıyorum. Bu tarzda inanılmaz zayıfım. Bu kutucuklara, kareciklere yerleştirme soruları. Bilmiyorum niye olduğunu. Ben yapamıyorum ama yapabilen varsa helal olsun. Ben öğrenmeye çalışıyorum bunu. Bunun dışında gerçekten bir eksiğim yok.
Neyse annem <laughs> girdi ya. Annem hayır abi, işin komik tarafı ne? Kapıyı çalıyor. Duyuyorum. Daha da içeri giriyor. Yani duyuyorum abi, benim kulaklarım var. Allah'ıma bin şükür. Abi bin şükür. <laughs> Şu soruyu da hiç anlayamadım. Hani küme falan istedi benden. Bir şeyler yazdım ama yemedi. Niye olduğunu anlayamadım. Soruya bakacağım. Bu soru gerçekten biraz özgün bir soruydu herhalde. Farklı bir soruydu. Kümede herhalde çözemediğim tek sorulardan biriydi. Şu binom sorusu bence mükemmel bir soruydu. Eşitsizlik falan kullandırıyordu. Güzel bir soruydu. Bu denemenin zaten olayı şu abi. Şu ilk sayfayı açma fark edeceksin zaten. Şu sayfa full. Abi bu ilk sayfanın olayı, bu ilk şeyin olayı inanılmaz bir deneme yanılma var ve inanılmaz bir eşitsizlik mantığı var bu sorularda. Şurada bir eşitsizlik var. Şurada bir mantık kurma var. Şurada bir şey. Yani bak kaç toplam alabilir, toplamı kaçtır, sayısı alabileceği değerlerin toplamı kaçtır, toplamlar kaçtır, toplam olabilir kaçtır. Bunu o kadar çok sormuşlar ki ben bunu beğeniyorum. Bu soru tarzını gerçekten beğeniyorum ama bence biraz bokunu çıkarmışlar yani. Ya benlik bir sıkıntı yok. Ben doğru yapar geçerim de hani gerçekten bilmiyorum, sınavın dengesini bence biraz bozuyor. Çünkü gerçekten vakit harcatıyor buraya. Yani oturup şu denklemleri falan yazmak, hani şu mantığı yazmak bence kolay değil. Bence mantıklı da değil. İçim hep burada kalıyor ama yani yapacak da bir şey yok. Bilmiyorum yani. Ben çok akıllıca bulmuyorum. Şu soru mesela çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel bir eşitsizlik bilgisini sınayan bir soru. Sadece öyle düz bir eşitsizlik bilgisi istemiyor. Biraz eşitsizlik bilgisini sınayan bir soru. Fena olmamış, güzel olmuş mesela. Ama yani abi yani şu da mesela güzel olmuş ama yani ya abi soruya bakar mısın? A ve B birer tam sayı olmak üzere 120 A 120 bölü A ve AB sayılan biraz asal sayı olduğunu bildiğine göre abi şunları tek tek yazacaksın. Tek tek derken yani mantığı oturtmalı. Ben böyle oturtmalı halde bile biraz uzun sürdü benim. Bilmiyorum yani millet nasıl yaptı, ben ya da yapabildim mi bilmiyorum ama ben biraz zorlandım yani bunu düşünürken. Mesela şu soru da eşitsizlik mantığında işliyor. Gerçekten güzel bir soru olmuş. Eline koluna sağlık yazanın, mükemmel sorular yani. Bu üçü falan gerçekten zorlayıcı sorular yani aslında. Çünkü yani soruya baktığında aslında çok zor bir soru olarak gözükmüyor ki. Bence de zor, çok zor değil. Ama olay şu, hani deneme, yanılma, çoklu matematiksel işlemler falan fişman yani. Hızlı bir şekilde ihtimal düşünmeye itiyor. Bence bu biraz zorlaştırıyor yani işi. Güzeldi, fena değildi. Polinom sorusu, şurada güzel bir detay vardı. Oradan çıkıyorduk. Basit bir soru, çok zor bir soru değildi. Ondan sonra şu soru tekli çiftli sorusuydu. Kolaydı. Ama şurada en nefret ettiğim şeyi açacağım abi. Allah belasını versin. Nefret ediyorum şu amına koyduğumun yüzey alanından. Allah'ım nefret ediyorum. Amına koyacağım şu yüzey alanını var ya. Nefret ediyorum. Nefret. Orospu çocuğu yüzey alanı. Nefret ediyorum senden. Senden nefret ediyorum. Seni hesaplamaktan nefret ediyorum. Bir de var ya orospu çocuğu bir şekil vermiş. Amına koyduğumun şekline bakar mısın ya? Amına koyduğumun şekli. Şuna bak ya. Şunun yüzey alanını bul diyor. Arada boşluklar falan da var. Abi nefret ediyorum. Şunu sorma. Anasını sikeyim, şunu sorma ya. Şunu sorma. Hacim sor. Bir şey sor. Şu yüzey alanını tek tek sayarken var ya böyle boğazımı parçalayasım geliyor. Kendimi aşağı atasım geliyor. O kadar deli oluyorum ki soru görünce bir bak. Normal sakince gidiyordu video. Sinirlenmeye başladım. Şiddetlenmeye başladım. Çünkü amına koyduğumun sorusu beni delirtiyor ya. Nefret ediyorum şu sorudan ya. Yanlış bir de amına koyayım. 336 çarpı bir 12 sayamadım diye yanlış şu siktiğimin sorusu ya. Sanki bilmiyor muyum ben çarpmayı, bölmeyi, toplamayı? Yani şu kadar uzun sayı yapmana ne gerek var? Şu kadar uzun işaret şekil yapmaya ne gerek var? Götüne sokayım artık, yeter ya.
Allah Allah. Allah Allah. Nefret ediyorum şu soruya ya. Bu sorunun götüne sokayım ya. Amına koyayım bu sorunun ya. Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum abi. Şunun gibi düzgün mantık sorular sor. Şunun gibi orospu çocuğu soru sor mesela. Şurada tam şerefsiz soruydu ama çözdüm. Nefret ettim bu sorudan ama. Ortak bir şey bölenler falan gelmiyor, bir şeyler gelmiyor. Oradan denklem boş küme çıkıyor falan pişman. Güzel, mantıklı bir soru ama şu mesela tam orospu çocuğu soru ya. Abi nefret ediyorum. Gerçekten yüzey alan hesaplamaktan nefret ediyorum. Nefret ediyorum, nefret ediyorum ya. Yüzey alandan nefret ediyorum. Gördükçe bir deli oluyorum ya. Hele böyle dandirik dundirik böyle bunun gibi bokumsuz şeyler veriyorlar ya. Aa diyorum ya. Nefret ediyorum yani. Of, nefret ediyorum yüzey alanı. Şu sırf şunun yüzünden bir yanlış giriyor. Vallahi kendimi tokatlayasım geliyor. O kadar sinir oluyorum bu soruya. Yani nefret ediyorum bu sorudan ya. Allah belasını versin ya. Götünüze girsin bu soru. Nefret ediyorum bu sorudan ya. Şu soru mesela fena değildi yani, yine okeydi bence. Biraz aklı böyle hesaplamak biraz uzun sürdü benim için. Bir de hafif bir tuzakımsı bir şey vardı orada. İki oran çıkıyordu ama cevap 2 değildi yani. Fena değildi, güzeldi. Tatlı olabilecek bir bence AYT sorusu olabilir yani, niye olmasın? Bence mantıklı aslında, AYT'nin mantığına uyan bir soru. Çok klasik bir soru, artık değinmiyorum bile buna. Şu soru bence güzeldi yani. Burada parça buluyordun işte, ya paralel olduğu için aynı eğim falan cart curt buradan geliyordu. Güzel bir soruydu, fena değildi. Şu soru bence dandirik bir soruydu. Şu soru bence dandirik bir soruydu. Şu soru bence güzel bir soruydu. Şu soru bence dandirik bir soruydu. Şu soru bence çok zor bir soruydu. Çözemedim zaten, cevap yanlış. Zaten iki yanlış buradan geldi geometrinin. Sadece iki yanlışım var. Onun dışında yanlış değil. Birinde şu görüyorsunuz zaten. Şu yanlış sayıyorsanız sayın. Yani ben sayıyorum maalesef ama şu soruyu amına koyayım bu sorunun. Yani nefret ediyorum bu sorudan. Onun dışında trigonometrik denklemler yoktu. Bence olmalıydı yani. Trigonometrik denklemler bence çoğu yayın yapmıyor. Ama bence ÖSYM kesin soruyor yani. Bu kaçarı çok yok. ÖSYM soruyor, sorunca da amına koyuyor ortalığın. O yüzden bence sorması lazım. Onun dışında bence güzel bir denemeydi yani. Fena değildi. O yüzey alan sorusunu amına koyayım yani. Tek kelimeyle o sorunun amına koyayım. Onun dışında deli olduğum başka soru yok zaten. Nefret ediyorum o sorudan. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.